Herkese merhabalar, ben Utku Deniz. Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine gündemde önemli maddelerimiz var. Gündemdeki tüm gelişmeleri ve kripto para piyasasındaki güncel durumu sizler için yaklaşık 20 dakika içerisinde değerlendiriyor olacağız. Sizleri daha fazla meraklandırmadan hemen piyasadaki güncel görünüme geçiş yapıyorum. Ve dün ABD'de hisse senedi piyasaları negatif kapanış gerçekleştirdi. Dünkü yayınımızda da beklentimizden ve kripto varlıklara olabilecek etkisinden bahsetmiştik. Negatif yönde kripto varlıklar da bu durumdan negatif etkilendi. Dow Jones %0,50'lik bir düşüş gerçekleştirdi. S&P 500 %0,72'lik bir düşüş yaşadı. Nasdaq ise %1,25'lik bir düşüş gerçekleştirmiş oldu. Vadeli endekslere baktığımız zaman şu anda ABD piyasalarında satıcı seyir var. Avrupa tarafı da öyle. Asya tarafında da satıcı seyir söz konusu. S&P 500 VIX'e baktığımız zaman da %0,85 artıda. Dün ekonomik takvimde önemli gelişmeler vardı. Bugün de ekonomik takvimde önemli gelişmeler var. Euro bölgesinde TÜFE verileri açıklanacak. Tüketici fiyat endeksi, tüketicinin enflasyonu açıklanacak. Artık biz Euro bölgesinde biliyorsunuz ciddi olarak takip ediyoruz. Geçen en son açıklanan veri sonrasında biraz daha etkileme gücü artmaya başladı. Beklentiler %8,9 yönünde. Onun dışında yurt içinden önemli bir veri var. Saat 14'te, yani saat 2'de TCMB faiz kararı açıklanacak. Bu da yine beklentilere paralel olarak %14 seviyesinde tekrardan sabit bırakılması yönünde. Onun dışında baktığım zaman dün açıklanan verilere göre Euro bölgesinde ikinci çeyrek büyümesi tahminlerin altında kaldı. Yani %0,6 ile Nisan-Haziran döneminde tahminlerin altında bir büyüme gerçekleştirmiş oldu. Yıllık bazda %3,9'luk bir büyüme gerçekleştirdi. Onun dışında çok önemli bir verimiz vardı. Türkiye saatleri saat 9'da yayınlandı. FOMC toplantısına ilişkin tutanaklar yayınlandı. Şimdi bu tutanaklarda FED zaten o işte karar sonrasındaki söylemleri dışında aslında çok piyasaları etkileyecek bir görüş bildirmedi. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Yani enflasyondan hep bahseden bir FED vardı zaten. Enflasyonu baskılamak için gerekli tüm adımların atılacağından bahseden bir FED vardı. Buna paralel olarak da biz bunları tutanaklarda gördük.
Yalnız piyasa şunu fiyatlamadı bence. Yani evet, Fed enflasyonu baskılamak için gerekli adımları yapacak ama Fed'in kararı sonrasında düşen bir enflasyon verisi vardı ABD tarafından. TÜFE'ye baktığımız zaman, üfe'ye baktığımız zaman yani bu tarafta geri çekirdek enflasyonunda aşağı yönlü revize edilen bir enflasyon var. Evet, bir trend oluşmadı. Yani enflasyonun tamamıyla bir trend içerisinde aşağı yönlü bir revizesi gerçekleştirmedi ama son veride sonuçta aşağı yönlü bir revize gerçekleşmiş oldu. Bunun dışında da işte FOMC işte toplantısına ilişkin tutanaklarda, işte son toplantıya ilişkin tutanaklarda enflasyonun en önemli yani en önemli madde olduğu belirtilirken buradaki yani şu duruma dikkat çekilmedi aslında. Yani enflasyon verisi evet, bizim en önemsediğimiz veri ama yani piyasadaki fiyatlamaya göre şunu biz görmedik. Enflasyon sonrasında düşen bir enflasyon var. Bunu olumlu olarak fiyatlamadı piyasa yani genel görünümde. Bunun olumlu fiyatlaması gerçekleşmedi henüz. Şuna bakıyorum ben şu anda. Şimdi dün ve ondan önceki gün baktığımız zaman şurada 50 baz puan ve 75 baz puanlık faiz artırımının piyasa beklentilerine olasılıksal olarak baktığımız zaman şimdi 50 baz puana atfedilen beklenti %40 seviyelerinde falandı. Yani şu an 75 baz puan daha yüksek bir beklenti. Piyasa beklentisi bu şekildeydi 75 baz puana. Ama şu anda biraz daha işler değişti. İşte fiyatlanmayanın bu olduğunu düşünüyorum ben. Yani şu olumlu olarak fiyatlanmadı. 50 baz puanlık faiz arttırımı biraz daha artık olasılıksal olarak daha fazla bekleniyor. Şimdi bunun fiyatlaması neden yapılmadı diyoruz? Şurada işte 75 baz puan artık daha az bekleniyor. Biz 75 baz puanlık zaten faiz artımının fiyatlamasını gördük. Evet, bu olumsuz yönde fiyatlamasını gördük ama bu işte 50 baz puan faiz artımı beklentisinin olumlu olarak fiyatlanmadığını düşünüyorum açıkçası şu anda. Buna biraz da ABD'de zaten hep bahsediyoruz işte spot piyasalar. Çok yön veriyor yani ABD piyasaları kripto varlıklara yön veriyor. Sürekli takip etmek zorunda kalıyoruz bu sebeple. Bundan dolayı şimdi oradaki bir yükseliş trendin devamı zaten bir trend içerisinde hareket ediyor. S&P 500'e bakıyoruz, Nasdaq'a bakıyoruz. Burada yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bu durumun devamı sonrasında kripto paralarda da bir miktar daha yukarı yönlü hareketlik olabilir ama oradaki işte Tekrardan aşağı yönlü bir hareketlilik, dönüş olması durumda da tam tersi etki yaratabiliyor. Şu anda zaten kripto parada şöyle bir durum var. Belirli korele hareketlilikler içerisinde, yani biz şunu görüyoruz. Yukarı yönlü hareketlilik gerçekleştiği zaman belirli dönemlerde, mesela S&P 5'te, Nasdaq'ta, evet kripto paralarda da ciddi hareketlilikler görülüyor belirli periyotlar arasında. Ama şu anda yukarı yönlü hareketlilikler etkilemiyor. Bir miktar daha aşağı yönlü hareketlilikler daha sert bir şekilde etkileyebiliyor kripto paraları. Kripto paralar için haber akışına baktığımız zaman da altcoin'in bazılarında balina hareketleri artış gösterdi. Bu işte Dogecoin'e, Chiliz ve Sandbox tarafında 100 dolar üzerindeki işlem sıklığında ciddi artışlar var. Sentiment verilerine göre bu tarafta da biraz daha balina hareketleri artıyor. Zaten Dogecoin'e baktığımız zaman yukarı yönlü sert hareketler gerçekleşti. Chiliz'de zaten sürekli analizini gerçekleştiriyoruz. Bu tarafta da ciddi hareketlikler gördük. İşte oradaki anlaşma haberleri vesaire, teknik seviyelerin işte bir miktar daha kırmasıyla beraber bu tarafta da sert hareketler gördük. Bir miktar daha altcoin'lerde balina hareketleri artış gösterdi. Ama şu anda tüm piyasa biraz da Bitcoin'e odaklanmış durumda. Bitcoin'den biraz daha hareketlilik bekliyor aslında. Onun dışında Ethereum opsiyon piyasasında Bitcoin önüne geçmiş oldu. Şimdi yani zaten birleşme haberleriyle beraber biz Ethereum'da ciddi hareketlikler gördük ama opsiyon piyasalarında da türev piyasalarda, yani opsiyon dayanak varlığı işte size almada satma hakkı veren sözleşmeler, işte opsiyon piyasasında burada Bitcoin'i belirli miktarda geride bıraktı. Bu durumunda belirli kesim tarafından acaba işte Ethereum piyasa değeri olarak Bitcoin'i geride mi bırakacak? Bu soruların yaşanmasına sebep olabiliyor. Bu birim fiyat olarak değil, o da yanlış anlaşılabilir. Farklı arzları var vesaire. Bu piyasa değeri olarak, market cap olarak geride mi bırakacak acaba? Bu soruların sorulmasına neden olmuş analistler tarafından. Buna da bakarım piyasa değeri olarak, market cap olarak. Burada Ethereum'un şurada görüyorsunuz yani. Bir iki katlık bir artış yaşaması lazım Bitcoin sabitken. Diyoruz ya diğer koşullar sabitken burada işte market cap olarak, piyasa değeri olarak öyle bir durum olması için yaklaşık işte iki katlık bir revize lazım. Piyasa hiç hareket etmezken diyebiliriz yani Bitcoin hiç hareket etmezken şu anda. Hemen kripto paradaki güncel görünüme geçiş yapalım.
Evet, yine kırmızı bir tabloya beraberiz. Bitcoin 23.350 dolar seviyesinde işlem görüyor. Şimdi bu kırmızı tablo geleneksel piyasada da böyle şu anda yani. Orada da bir hareketlik var. Tabii ki işte S&P 500'de işte atıyorum %1'lik bir düşüş. Tabii ki de Bitcoin'de daha fazla bir düşüşe sebep olacaktır. Buradaki volatilite fazla yüksek. İşte tam tersi daha fazla yukarı yönlü hareketlere sebep olabiliyor şu anda ama kırmızı bir tablo var. Beklentileri paralel olarak burada 23.350 dolar seviyesinde işlem gören bir Bitcoin var. Ethereum 1830 dolar seviyelerinde, BNB'de 306 dolar seviyelerinde bulunuyor. Top 20'de kripto varlıklara baktığımız zaman da trend skoru olarak çok işte Dogecoin biraz ön planda. Onun dışında Near'da da biraz daha trend skoru olarak artış olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi DeFi üzerindeki toplam kilitli değer miktarına baktığım zaman burada da çıkışlar söz konusu. Daily yani günlük bazda baktığım zaman burada zaten ciddi çıkışlar var. Özellikle burada daha önce değindik sanırsam ama burada Waves'te ciddi çıkışlar var. Yani burada Waves'in şimdi dün analizinde gerçekleştirirken de söyledik sanırsam ama biraz daha ekrandan göstereyim. Waves'te burada ciddi bir çıkış söz konusu. Bakın 1.82'ye gelmiş durumda bu market cap bölü TVL oranı. Yani bu şimdi market cap bölü TVL oranı biz hep ne isteriz? Piyasa değerine göre oradaki toplam kilitli değer miktarının düşük olması lazım. Waves'te de bu 0.50'lerdeydi. Şu anda 1.82'ye çıkmış durumda. Kilitli değerde de çıkış var. Bu tarafa da bakmakta fayda var. Zaten işte teknik olarak da baktığım zaman belirli direnç seviyeden dönüşler gerçekleştiriyor. Fiyatlamasına yapmadı ama burada bir artış söz konusu. Optimizmde zaten aylık bazda baktığım zaman girişler söz konusu 1 milyar dolar gelmiş durumda. Market cap bölü TVL oranı da şu anda en düşük varlıklar arasında. Burada Acala'da da bir miktar giriş vardı ama sonra işte haber akışı vesaire oradan da çıkış gerçekleşti ama şu anda bu tarafta evet optimizm göze çarpıyor diyebiliriz. Gelelim teknik analizimize. Şimdi Bitcoin'de 4 saatlik grafik üzerinde şurada bizim bir yükseliş trendimiz vardı. Onun destek hattı vardı. Şimdi burası artık kırıldı. Destek çizgisi kırıldı. Şimdi bazen evet teknik seviyeler kaybedebiliyor. Şurada zaten shortlar çok ağırlıklı. Short pozisyonlar biraz daha long pozisyonlar baskıladı. Türev piyasa artık fiyatlama zaten topa ciddi etki ediyor.
Buradan bir dönüş bekler misin sorusunun cevabı. Şimdi bazen evet teknik açıdan baktığımız zaman artık bu destek hattı kaybedilmiştir. Burası stop bölgesidir vesaire, aşağı yönlü zaten bahsediyorduk, burası stop bölgesidir artık diye bunun aşağısına gittik, gerçekleşti. Fibo 0.236'yı da kırdı. Teknik açıdan şu anda bu Fibo 0.382 seviyesinin test edilmesinde fayda, yani buraya doğru aşağı yönlü gittik gelebilir. Burada ama şöyle bir durum var. Şimdi biz piyasada dedik ya biraz önce, o artık beklentiler 50 baz puana mı dönüyor? Enflasyon verileri revize ediliyor işte önümüzdeki günlerde bir enflasyon verisi daha çıkacak ABD tarafından. Eğer burada da aşağı yönlü bir revize gelirse bu diğer toplantıya kadar piyasada yukarı yönlü hareketlerin olmasını sağlar. Şimdi buna biraz daha dikkat çekmekte fayda var. Bitcoin analizinde şu anda seviye vermeden önce şurada hemen S&P 500'e bir geçiş yapalım. Şimdi S&P 500'den şunu göstereceğiz. Şimdi burada bir düşüş trendi söz konusu, değil mi? Şurada işte o uzun dönemde işte yıllık neredeyse düşüş var. Bildiğimiz normal trend içerisinde hareketlilik devam ediyor. Şuradan bir yükseliş trendi oluşturmuştu. Şu an S&P 500'ü bakıyoruz şu an. Tepki aldığı yer, nokta atışı direnç çizgisinden tepki aldı. Eğer bu seviyeler kırılırsa, yukarı yönlü hareketlilik bu tarafta revize edilirse ABD piyasasında Bitcoin öncünde kripto varlıklarda bir miktar nakit girişi olacaktır. Burasının kırılımı bu sebeple önemli. Yani biz son yayınlarımızda bu sebeple işte ABD piyasalarının ciddi olarak takip edilmesi gerektiğinden bahsediyoruz. Bu kırılımları da takip etmek çok önemli. Yani buradan bir işte yukarı yönlü revize ve işte artık yükseliş trendinin ivme kazanması kripto paralarda da ciddi hareketlere sebep olabilir. Buradan alınan tepkinin de artık tepki gerçekleşti. Artık şu alt banda doğru düşüş hareket gerçekleşmesi durumu ki piyasada şu an bunu destekleyecek bir haber akışı söz konusu değil. Yani baktığımız zaman evet jeopolitik gerilimler vesaire var ama şu anda böyle bir haber akışı gündemde değil. Bunun olması durumu da tam tersi olarak negatif etkileyebilir ama dediğim gibi şu an böyle bir haber akışı söz konusu değil. Tekrardan Bitcoin'e baktığımız zaman burada aşağı yönlü hareketlikte. Şurada Fibo 0.382 seviyesi ilk destek olarak gözümüze çarpıyor ama Bitcoin'de şu kalıcı yukarı yönlü hareketler için yani yukarı yönlü tekrardan hareketliğin geleceğini doğrulayabilmemiz için bu trend içerisinde tekrardan dönüş olması gerekli. Yani burada geri çekilme sonrası trend içerisinde dönecek ve 24.200 kırılımı da önemlidir Bitcoin tarafından. Şimdi Ethereum'a bakalım.
Ethereum'da tam şu anda yükseliş trendinin destek çizgisi içerisinde. Bakın tam destek seviyesi içerisinde. Yani burada bir Ethereum'dan bir dönüş olması bence Bitcoin'i etkileyebilir. Zaten burada bir sıkışma söz konusu. Şu bizim işte şu arada hep bahsettiğimiz şu 1860'tan tekrardan altına geldi. İşte baktık piyasalar pozitif. Riskli varlıklara bir miktar daha giriş var. İşte endekslerde o kırılım var. Gerçekleşiyor artık yukarı yönlü ivmeli bir trend oluşumu gerçekleşiyor. Buradan tepki almasını bekleriz Ethereum. Buradan da gelecek ilk seviye bakın şuradaki düşüş trendinin direnç çizgisi. Bunun da kırılımıyla beraber şu üst banda doğru bakın hareketlikler gerçekleşebilir Ethereum tarafında. Solana'ya bakalım. Solana'da bu majör kırılım gerçek, yani majör direnç çizgisinin kırılımı gerçekleşti. Bu majör direnç çizgisinin kırılımı sonrası bak şuradan hareketlilik devam ediyor şu anda. Yani bizim şu işte dirençlerin tepki ve destek direnç bu kanal işliyor yani şu anda bu yükseliş trendinin kanalı içerisinde bakın tekrar destek aldı buradan. Orta vadeli görünümde günlük grafikten bakıyoruz zaten. Orta vadeli görünümde buradan alan destek sonrası bu direnç çizgisinin test edilmesi beklenir artık. Yani buradan tepki aldı. Şu anda Bitcoin'in koşullarına bakıyoruz işte. Eğer aşağı yönlü hareket derinleşmez. İşte Ethereum'da yükseliş trendi bakın aynı seviye zaten. Neye bakıyoruz? Biz zaten Ethereum'da şu destek hattında daha demin baktık. Solana'da şu anda bir destek hattında. Buradaki yükseliş biraz daha işte daha fazla, volatilite daha fazla, ivmeli hareketlik gerçekleştirebilir. Yatırımcının stratejisine göre değişik ama o Ethereum'dan orada bir dönüş sinyali önce kendisine o işte nakit giriş sonrası oradan tekrardan çıkıp nakit akışının bu tarafa doğru dağılması altcoin'lerde o pazar günü olduğu gibi pazar günü ciddi hareketler oldu. Buradan tekrardan şu yükseliş trendinin direnç çizgisi test edilebilir. Tabii ki de bu destek hattının altı şuralar artık stop bölgesidir. 39 seviyesi stop bölgesi. AVAX'a baktığımız zaman AVAX'da yükseliş trendi içerisinde hareketini devam ediyor. Şurada 24 seviye ilk destekti. Bak işte fraktal şeklinde bir hareketlik var. Yani dip oluşumları hep yukarı yönlü devam ediyordu. Bir dipi bıraktı artık aşağı yönlü kırdı. Şuradaki desteğe bakıyoruz. Buradaki destek devam ederse de şurada işte ilk banttı tekrardan şu 29 seviye hatta üzerine de iğne atıyor. Daha sonra da 32 seviyeleri AVAX'a direnç olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki minör desteğin kaybedilmesi durumunda ilk 24 seviyesi daha sonra şuradaki destek hattı destek olarak karşımıza çıkıyor. AVAX'ta buradaki ilk trendi kırdık ama şuradaki majör trend için daha yolumuz var. Solana'da bu taraf biraz daha kırılmış durumda. Onu da belirtmek isterim açıkçası.
Evet, genel olarak kripto paralardaki geleneksel finansal piyasadaki görünüm bu şekilde. Biraz daha şu anda negatif görünümün hakim olduğunu söyleyebiliriz. Ama aşağı yönlü trend oluşumunun, yani şu anda aşağı yönlü bir trend başladığını söyleyebilmek için erken olduğunu düşünüyorum. Bir miktar daha piyasaların incelenmesi ve gidecek yeri olduğunu düşünüyorum açıkçası. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.